Atlıyorum aşağı Hüsamettin, arkamdan gel. İşte büyücünün gizli tapınağı burası.
Geliyorum. Of ayağım. O ses neydi?
Sessiz ol. Sakın ses çıkartma. Büyücüye ulaşmamız lazım. Sihirli güçlerini sakın kullanma. Yoksa buradan asla çıkamayız. Anladın mı?
Tamam Aref, tamam, kullanmayacağım.
Haydi gel gidiyoruz. Takip et. Sakın büyücüyle karşılaşınca onun gözlerine bakma. Unutma bunu.
Tamam Aref, bakmayacağım diyorum ya. Korkutma beni daha fazla.
İşte bu. Tapınağın ilk girişi. Buradan aşağı ineceğiz.
Daha önce sen geldin mi bu tapınağa?
Hayır gelmedim. Sadece gelenleri dinledim. Gelsene aşağı, ne bekliyorsun? Daha bir sürü yolumuz var. Allah, kapa kapa. Zengin. Baksana abi nasıl yağmur yağıyor, fırtına resmen.
Fakir, Aref ve Hüsamettin hala gelmedi.
Evet abi, onları çok merak ediyorum.
Fakir, acaba biz de bir şey mi yapsak dostum? Ne bileyim, aramaya gidelim. Belki başlarına bir şey gelmiştir.
Yok yok, onların sihirli gücü var. Hem de o gizli tapınağın yerini biz bilmiyoruz ki. Kim bilir nerede? Onları bulamayız. Yani burada kalmamız daha mantıklı.
Fakir dostum, emin misin? Ben elimden geleni yaparım dostum, bunu unutma.
Zombi kral, biliyorum elinden geleni yapacağını da. En iyisi evde kalmak. Ben çok tırsıyorum. Şu şimşeklerin sesine bakın.
Kıyamet mi kopuyor, ne oluyor ya?
Gerçekten bu hiç normal değil. Kesin bu işin içinde bir şey var.
Fakir, bir şey diyeceğim. Bu büyücü Aref ve Hüsamettin'e saldırırsa sonuçta büyücünün tapınağına gidiyorlar. Onun yeri orası. Büyücü kimsenin girmesini istemiyor oraya.
Doğru söylüyorsun.
Gidelim bence. Bence de gidelim.
Hayır gitmeyin. Lütfen. Zengin biraz daha bekleyelim. Hüsamettin ve Aref geri dönmezse o zaman gideriz, söz.
Tamam fakir. Bir saat daha bekleyelim. Daha sonra tapınağı bulmak için korkunç büyükanneden yardım isteyebiliriz.
Hı? Aref! Burada gizli bir kapı buldum. Şuraya bak. Bir sandık var. İşte şalteri buldum. Çok güzel. Haydi devam edelim yola. Sihir yapamıyoruz. Normalde şalter koyup burayı açabilirdik kendimiz.
Sakın sihir yapmak yok.
Tamam Aref. Haydi yola devam edelim.
Burası da bir yere gidiyor. Olamaz ya, çok korkuyorum, şu seslere bak. Aref buradan koşmamız lazım, hazır mısın?
Önden git, arkandan geleceğim.
Tamamdır, gidiyorum. Koş!
İyi misin?
İyiyim Aref, haydi gel.
Geliyorum. İşte geldim. Haydi yola devam edelim. Büyücüyü bulmamız lazım. Sanırım buradan gideceğiz. Gel Hüsamettin. Burası bir mezarlık.
Aref şuradaki mezarlıktan ses geliyor.
Duyuyorum. Gel Hüsamettin. Sanırım bu mezarlığa girmemiz lazım. Haydi arkamdan gel.
Geliyorum Aref. Aref bu büyücü gerçekten bizim kardeş olup olmadığımızı bilecek mi?
Evet, her şeyi bilir. Dünyadaki herkesin kiminle kardeş olduğunu, kiminle akraba olduğunu, her şeyi bilir.
Tamam güzel. Şifreyi bulmamız lazım. Sandık şifreli. Buradan geçmenin başka bir yolu yok.
Sen burada bekle, geliyorum. Hızlı ol Aref, bu sesler beni ürkütüyor. Tamam, geliyorum. Büyük ihtimal şifre bu labirentin sonundan çıkacak. İşte bu. Sanırım şifre burada. Buraya geleceğini biliyordum. Sandığın şifresi kırk sekiz kırk sekiz. Dikkatli ol. Bunu yazan kişi maalesef ki ölmüş. Umarım bizim sonumuz da bunun gibi olmaz. Sandığın şifresini öğrendim. Hüsamettin, sandığın şifresini öğrendim.
Neymiş Aref? Neden bu kadar geç kaldın?
Boş ver Hüsamettin. Haydi yola devam edelim. İşte bu. Artık yukarı çıkabiliriz. Takip et. Bu sesler ne böyle? Büyücüye çok yakınız. Allah, olamaz.
O neydi öyle fakir? Fakir ne yapacağız kardeşim, gitsek mi acaba?
Zengin evden çıkmamak daha mantıklı.
Evet fakir, ben de öyle düşünüyorum da Hüsamettin ve Arif'i de düşünüyorum. Şu anda kim bilir dışarıda başları nasıl derttedir. O büyücünün tapınağına gittiklerinden beri hava bir değişti, şuna baksana.
Fakirin evinin önüne yıldırım düştü. Bir bakayım iyiler mi? Hava çok kötü ya. Fakir! Fakir aç kapıyı. Of! Ne yağmur be. Fakir iyi misiniz? İyiyiz Kerem komiser, gördün mü? Gördüm gördüm, ben de polis merkezindeydim. O neydi öyle ya? Hüsamettin nerede? Hüsamettin tapınakta. Ne tapınağı? Aref'le beraber bir büyücünün tapınağına gitti. Onlar gittiğinden beri hava böyle. Acaba bir bağlantısı var mı? Bilmiyorum fakir. Ama belki de olabilir. Neyse, dışarı çıkmamak en iyisi. Ben de burada kalayım mı? Kal kal.
Burada durman daha iyi. Hüsamettin işte gel. Labirentin sonunu bulduk. Şimdi bu demir kapılardan geçmemiz lazım.
Ya şeytan diyor ki sihirli güçlerini kullan, geç şuradan.
Sakın Hüsamettin bak sakın. Büyücü bizi yok eder.
Tamam tamam kullanmayacağım. Demir kapıları açmak için galiba şunları çevirmemiz lazım. Sırayla işte. Sırayla çevirelim diyecektim. Kapı açıldı.
Güzel. Haydi devam edelim. Bak Hüsamettin sakın sihirli güçlerini kullanma.
Ya tamam diyorum, kullanmayacağım.
Büyücüye az kaldı. Sesi çok yakından geliyor. Gözlerine sakın bakma.
Aref aynı şeyleri tekrarlayıp durma. Büyücünün gözlerine bakmayacağım, anladık. Iy, bu ne böyle? Leş gibi çürük et kokuyor. Öf öf, iğrenç.
Devam edelim yola. Burası çok kötü kokuyor. Gel Hüsamettin. İşte bir kapı. Hüsamettin dikkatli ol. Burada tuzaklar var. Olamaz.
İyi misin Aref?
İyiyim tamam. Haydi gel. Zıpla şu ipin üstünden. Sakın basma. İşte bu. Haydi devam edelim yola. Sanırım burada gizli bir kapı var.
Aref genelde tabloların arkasına yapıyorlar gizli kapıları. Büyük ihtimal buradadır. Bakalım. İşte bu. Buldum Aref, gel.
Geliyorum.
Çok güzel, bulduk. Bu taşları kırmamız lazım galiba. Taşları kırmak için bir kazmaya ihtiyacımız var. Yoksa bir gizli sandık mı var buralarda? Gizli sandık olabilir. Ara Aref, ara, her yere bak.
Doğru söylüyorsun. Her yere bakıyorum. İşte buldum Hüsamettin.
Güzel, şimdi o kazmayla şu taşları kır.
Tamam, hemen kırıyorum. Evet, yola devam edelim. Yukarı çıkıyoruz. Büyücünün sesi çok yakından geliyor. Haydi gel.
Korkuyorum Aref.
Gel diyorum. Büyücünün gözlerine bakmadığın sürece sıkıntı yok. Hemen şuradan yukarı çıkalım.
Bu ne böyle be? Ne yapıyor bu adam burada? Bir sürü hayvanı hapsetmiş buraya, şuna baksana. Yoksa burası mı?
Galiba burası.
Aref, haydi gel. Açıyorum kapıyı.
Dur, sakın açma.
Neden, ne oldu?
Gözlerimizi kapatıp açmamız lazım. Büyücü içeride olabilir. Eğer ki onun gözlerine bakarsan her şey biter.
Tamam, gözlerimizi kapatalım ve şu kapıyı açalım.
Tamam, arkamda dur. Gözlerini kapat. Açıyorum.
Aç artık.
Hüsamettin burada. Sakın bakma.
Tamam, gözlerim kapalı.
Ne istiyorsunuz?
Büyücü, senden bir şey öğrenmek istiyoruz.
Neden geldiniz buraya? Yüzüme bak.
Yüzüne bakmayacağım.
Yüzüme bak dedim.
Sakın bakma Aref.
Yüzüne bakmayacağım büyücü. Bize yardım et.
Öğrenmek istediğiniz şeyi biliyorum. Kardeş olup olmadığınızı merak ediyorsunuz. O yüzden geldiniz. Bunu bana soracaksınız.
Aynen öyle. Lütfen bize söyle büyücü.
Hüsamettin ve ben kardeş miyiz? Eğer ki bunun cevabını verirsem bir daha asla buraya gelmeyeceğiz. Söz veriyorum.
Aref, açayım mı gözlerimi?
Hayır, sakın açma. Büyücü söyle. Hüsamettin ve ben kardeş miyiz?
Hüsamettin ve sen kardeşsiniz.
Ne?
Ne? Kardeş miyiz? Kardeşler. Aref benim oğlum.